Timur hiçbir zaman birinin arkasında yürüyecek adam değildi. Derhal baş kaldırdı, Emir Hüseyin'le birlikte kaçak bir hayata başladı. Bozkır çöllerinde eşkıyalıklar yaptı. Öyle ki Asya'nın en uzak köşelerinde bile onun kılıcından korkmayan tek bir kervan sahibi kalmamıştı. Bir çarpışmada aldığı derin bir yara ayağını aksak bıraktı. O yara onu zayıflatmadı. Aksine daha da güçlendirdi. O günden sonra yalnız cismi değil, ismi de değişti. Artık herkes ona Timurlenk, yani Aksak Timur diyecekti. Bu yaranın verdiği hırsla tekrar Maveraünnehir'e döndü. Artık o toprakları ele geçirme zamanı gelmişti. Timur'un farkı yalnız kılıcında değildi, aklındaydı. Öylesine taktikler geliştirdi ki karşısındaki düşman bile şaşkınlıkla, hayranlıkla ona bakıyordu. Bir seferinde düşman ordusu kendisininkinden kat kat fazlaydı. Timur askerlerine çevrelerdeki tepelerde yüzlerce kamp ateşi yaktırdı. Düşman dört bir yandan kuşatıldığını sandı. Kaçmaya başlayan ordunun ardından Timur askerlerine eğerlerine ağaç dalları bağlamasını emretti. Atlar koştukça toz bulutu yükseldi. Dev bir ordunun geldiğine inanarak tamamen dağıldı. Bu zekice oyunlarla birkaç kenti fethetti. Artık Orta Asya'da adı korkuyla anılıyordu.